Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. 23. hafta dersimize hoş geldiniz. Bu haftanın konusu 5 isim ve ecvef fiilin emir çekimleridir. 5 isim dediğimiz isimler şöyle tablo halinde verilmiş. Ebün baba, ehun kardeş, erkek kardeş, hamün kayın veya kayınpeder. Genelde erkek bayanın eşinin bayanın erkek tarafından akrabalar, yani bayanın eşinin akrabaları için kullanılan bir ifadedir hamül. Kayın veya kayınpeder anlamında, genellikle kayınpeder anlamında kullanılırken kayın anlamında da kullanıldığı görülmüştür arkadaşlar. Fü ağız demek, zü sahip demek, bir şeyin sahibi olmak anlamına geliyor yani. Şöyle devam edelim. Bunların irabını niye böyle görüyoruz? Arkadaşlar bakınız, yalın halde bunlar bu şekilde yazılır. Yani herhangi bir şeye muzaf olmadığı zaman, isim tamlaması şeklinde gelmediği zaman ebün diye yazılır, ehun diye yazılır, hamün diye yazılır. Fakat bunlar başka bir kelimeye muzaf olduğu zaman, yani mesela senin baban, senin erkek kardeşin, senin kayınpederin, senin ağzın, senin işte onun sahibi gibi, senin sahibin gibi anlamlarda isim tamlaması şeklinde geldiği zaman o zaman şu üç kelimenin yazılımı değişiyor. Peki bunların değişiyor mu? Bunların da şu an itibariyle müpteda durumunda, merfu durumunda değişmez. Fakat mensup ve mecrur durumunda değişikliği göreceğiz arkadaşlar bunlarda. Mensup ve mecrur durumunda bu vav ve lar elif ve y'ye dönüşüyor çünkü. Diğerlerine de vav, y ve elif bitişiyor. Hemen görelim örneklerde, daha iyi anlayacaksınız. Belki şu an biraz kafanız karışmış olabilir. Mesela Cae geldi. Kim geldi? Ebu Bekir'in babası. Bakın Ebu Bekir'in, normalde Ebün dememiz gerekmiyor muydu? Ebün baba veya Ebu Bekir'in dememiz gerekmiyor muydu? Bekir'in. Yani niye buraya vav getirdik? İşte bu beş isme özel bir durumdur değerli arkadaşlar. Burada Ebu Muzaf, Bekir'in muzaf ile Ebu kelimesi Bekre muzaf olduğu için Ebu'nun yanına ne geldi? Bir vav geldi. Çünkü Ebu'nun burada fail, yani özne durumunda. Özne durumunda olduğu zaman bir kelime ne oluyordu? Merfu oluyordu, öyle değil mi? O yüzden merfu alameti olarak vav, mensup alameti olarak elif, Mecrur alameti olarak Y gelir değerli arkadaşlar. Özneler her zaman merfudur. Muzaf ileyhler her zaman mecrurdur. Nesneler de her zaman mensuptur değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim. Zehebe gitti. Kim gitti? Ehuke. Bakın kim yine özne durumunda. Şöyle rengimizi değiştirelim. Yine özne durumunda. Kim gitti? Ehuke senin kardeşin. Ehu burada muzaf. Ke muzafı ileyh. Ehun kelimesi k'ye muzaf olduğu için ve özne durumunda olduğu için vav, ye, elif harfinden hangisini almıştır? Vav'ı almıştır değerli arkadaşlar. Ehuke senin baban gitti. Haza bu füke senin ağzındır. Bu senin ağzındır. Bakın fü muzaf ke muzaf ile aynı zamanda füke burada haber durumundadır. Haber olduğu için de merfu alameti olarak vav'ı almıştır. Men kim hamüke senin babandır. Senin kim senin babandır. Burada hamü muzaf ke muzafı ileyhtir gördüğün gibi, pardon hamı kelimesini kullanmış kayınpederin. Hamuke senin kayınpederin kimdir? Hamu muzaf ke muzafı ileyhtir. Hamın kelimesi muzaf olduğu için, bir kelimeye muzaf olduğu için ve de cümlede müpteda durumunda olduğu için ne almıştır? Vav, ye, eliften uygun olan vav'ı almıştır değerli arkadaşlar. Hüve zü malin, hüve o zü malin mal sahibidir. Zü muzaf, malin muzafı ileyh. Zü kelimesi muzaf olduğu için ve de cümlede haber durumunda bulunduğu için merfu alameti olarak vav'ı almıştır değerli arkadaşlar. Yani ben bunlara şöyle diyemem. Bir şunu şey yapayım. Şu men hamını örnek verelim. Men hamüke diyemem arkadaşlar. Men hamüke diyemem. Böyle bir ifade yanlış olur. Buraya ne gelmesi gerekiyor? Vav. Ama K olmasaydı, şu K'ye muzaf olmasaydı şöyle diyebilir miydik? Men hamün. Men kim hamün kayınpeder. Kim kayınpeder? Bu şekilde diyebilirdik. Öyle değil mi? Evet arkadaşlar, böyle olduğu zaman yani isim tamlaması şeklinde gelmediği zaman men hamün şeklinde ifade edilir. Fakat isim tamlaması şeklinde geldiği zaman o zaman araya bir vav getirmek zorundayız. Men hamuke. Senin baban kimdir? Tabii ki vav, ye, elif bunlardan hangisi uygunsa onu getireceğiz burada.
Müpteda olduğu için atıf harfi olan i'rab alameti olarak vav harfini getirmemiz, illet harfi olan vav'ı getirmemiz uygun düşer değerli arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edelim. Burada zaten göstermiş bakın. Müpteda, nesne ve muzaf ileyh olduğunda nasıl gelir, nasıl hangilerini alır şeklinde göstermiş zaten. İyi oldu. Benim de yukarıda açıklamıştım. Şimdi bize bir alıştırma olur. Ebühü onun babası, muallimin öğretmendir. Burada ebühü nedir? Müpteda. Müpteda. Müpteda olan ebun kelimesi hüye muzaf olmuş ve müpteda olduğu için de merfu alameti olarak ne almıştır? Vav'ı almıştır değerli arkadaşlar. Ene ben, ebuha onun babasıyım. Ben onun babasıyım. Burada ene müpteda, ebuha haber. Haber. Ebu muzaf, ha muzaf ile ebun kelimesi muzaf olduğu için illet harflerinden biri gelecek yanına ve burada haber olduğundan dolayı illet harfi olan vav gelmiştir. Zehebe gitti. Kim gitti? Ebuna. Bizim babamız gitti. Zehebe fil ebuna fail. Ebun kelimesi muzaf, na muzaf ileyh. Ebun kelimesi muzaf olduğu için ve de cümlede fail durumunda yani özne durumunda bulunduğu için vav ye eliften uygun olan vav'ı almıştır değerli arkadaşlar. Şöyle ray bakalım, nesne durumunu bakalım eba kelimesinin. Ra'eytü ben gördüm, kimi gördüm? Ebahü onun babasını gördüm. Ra'a fiil tü fail, ebahü burada nedir? Nesnedir değerli arkadaşlar. Nesne yani mef'uldür. Eba muzaf, hu muzaf ileyh. Ebün kelimesi muzaf olmuş. Hem de cümlede nesne durumunda bulunduğu için vav ye eliften uygun olan neyi almıştır kendine? Elifi almıştır değerli arkadaşlar. Kitabü ebihi, onun babasının kitabı. Kitap muzaf, ebihi muzafı ileyh. Muzaf ileyhler her zaman ne olur değerli arkadaşlar? Mecrur olur. Ebün kelimesi muzaf, hi de muzaf ileyh aynı zamanda. Ebün kelimesi kitap kelimesinin muzaf ileyhi olduğu için de vav, ye, elif harfinden, illet harfinden uygun olan y'yi almıştır İrab alameti olarak ebihi şeklinde okunur değerli arkadaşlar. Men ebihi, şey min pardon men değil min ebihi onun babasından, min harfi cer, ebihi ismi mecrurudur. Ebin muzafi muzafiley, ebi kelimesi hiye muzaf olduğundan ve de harfi cerden sonra geldiğinden dolayı illet harfi olan y'yi almıştır değerli arkadaşlar İrab alameti olarak.
Gelelim kitabı ehihi, ehun kelimesine. Bakın ehuna talibün, bizim kardeşimiz öğrencidir. Ehuna müpteda, dalibün haber. Muzaf olduğu için vav illet harfini almış ehun kelimesi. Haza ehuküm, bu sizin kardeşiniz. Haza müpteda, ehuküm haber. Ehun kelimesi haber olduğu için ve de muzaf olduğu için vav'ı almıştır. Celesi oturdu, ehuhum onların kardeşi. Onların kardeşi oturdu. Celese fiil, ehuhum fail. Ehun muzafün muzaf ile, ehun kelimesi fail olup ve de muzaf olduğu için vav illet harfini almıştır irab alameti olarak. Ra'eytü ben gördüm, ehahü onun kardeşini, ra'afil tü fail, ehahü mef'ul yani nesne. Nesnemiz olan ehan kelimesi muzaf olduğu için ve de nesne durumunda bulunduğu için elif almıştır. Elif bitişmiştir kendine. Kitabı ehihi onun kardeşinin kitabı, kitap muzaf, ehihi muzaf ileyh. Ehihi kelimesi muzaf olup kendisi de bir nesne, bir kelimeye muzaf olup ve yine bir kelimenin muzaf ileyhi olarak bulunduğu için cer alameti olarak ye bitişmiştir kendine. Min ehihi onun erkek kardeşinden, min harfi cer, ehihi mecruru, ehin muzafihi muzafi ileyh. Yine aynı şekilde ehun kelimesi muzafi ileyh durumunda bulunup kendisi de başka bir kelimeye muzaf olduğu için illet harfi olan <clears throat> y kendisine bitişmiştir irab alameti olarak. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Evet, bu örnekler bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hepsini bu şekilde açıklamama gerek yok. Sadece örneklerin manalarını vermem yeterli olur diye düşünüyorum. Devam edelim. Haza füke, haza bu füke senin ağzındır. Haza müpteda, füke haber. Men hamüke, senin kayınpederin kimdir? Men takdim olmuş haber, hamüke müptedadır arkadaşlar. Burada haberimiz müpteda üzerine tekaddüm etmiştir. Hüve müpteda, zümalin haberdir. Ra'eytü ben gördüm, fake senin ağzını, senin ağzını gördüm. Ra'eytü ben gördüm, hamake senin kayınpederini. Ra'eytü ben gördüm, zamalin mal sahibini. Min fihi onun ağzından, bihamihi onun kayınpederi ile, min zimalin mal sahibinden. Değerli arkadaşlar, bu şekilde manalarını vermiş olduk. Tafsilatlı incelemesi diğerleriyle aynı şekildedir değerli arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri kurunuz demiş. Baban çıktı. Ebün kelimesi baba, öyle değil mi? Ebu baba anlamına geliyor. Baban dediğine göre ne diyeceğiz? Ebake, ebuke, ebike, bunlardan birini getireceğiz. Yani ebüke, Ebake, ebike. Peki söyleyin bakalım. Bunlardan hangisi uygun olur buraya getirmeye? Harace çıktı. Harace çıktı. Kim çıktı? Senin baban. Kim çıktı dediği için özne durumunda. Dolayısıyla bunlardan hangisi gelecek? Tabii ki Ebuke gelecek. Öyle değil mi değerli arkadaşlar? Çünkü Ebuke özne durumunda olduğu zaman bu şekilde yazılır. Peki babanı gördüm. Ra'eytü, Ra'eytü gördüm babanı. Kimi? Babanı. Ebuke mi gelecek? Ebake mi gelecek? Ebike mi gelecek? Nesne durumunda olduğu zaman hangisini alıyordu değerli arkadaşlar? Nesne durumundayken elif, özne durumundayken vav. İşte burayı neyse yazmayın, böyle kafanızı karıştırır. Evet, hangisi gelecek buraya? Ra'eytü ben gördüm. Kimi gördüm? Ebake, babanı gördüm. Tabii ki elif olan gelecek. Çünkü neden? Nesne durumunda elif geliyor. Babamıza gittim. Zehebtü, zehebtü. Gittim. Kime gittim? İla diyeceğim. Neye gittim veya zehebtü ila gittim. Harfi cerden sonra geldiği için hangisi gelecek? Tabii ki ebike gelecek değerli arkadaşlar. Çünkü harfi cerden sonra mecrur olur. Kelime ve mecrur alameti olarak y'li olan gelecek. Kaynını gördüm veya kayınpederini gördüm. Raeytü gördüm. Kayınpederini nesne durumu arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Hamake. Kayınpederini gördüm değerli arkadaşlar. Evet. Eğer bunlar el şey takısı isim tamlamasız gelirse, yani yalın halde baban, annen, şey baban, kardeşin, kayınpederin şeklinde yalın şekilde gelirse o zaman arkadaşlar vav ye elif bitişmez. Mesela ben kayınpederi gördüm. Kayınpederi gördüm diyelim. Ra'eytüm gördüm. Kayınpederi belirli bir kayınpeder olsun. El hame. Hamündü ya kayınpeder. El hame kayınpederi gördüm veya e, el ebe babayı gördüm veya el eha erkek kardeşi gördüm. Peki bunları belirsiz getirelim. Ra'eytü Gördüm. Hemen kayınpederi, eben babayı veya işte ehan kardeşi. Kayınpederi, babayı veya kardeşi gördüm şeklinde yalın getirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ne oluyor değerli arkadaşlar? Vav, ye, elif alınmıyor. Hareke sonundaki harekete değişiklik yapıyoruz değerli arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ecvef fiile geldik. Umarım 5 ismi öğrenmişizdir. 5 isimle ilgili bir sıkıntı kalmamıştır kafamızda. Bir soru işareti kalmamıştır. 5 isim diğer isimlere göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Bu 5 ismi kesinlikle ezberlememiz gerekiyor. Bunların doğru okunuşunun doğru anlamını bilebilmek için değerli arkadaşlar. Evet, ecvef fiilin çekimine geldik. Ecvef fiili zaten biliyorduk biz, değil mi? Gale, yegulü. Bunun emri hazırı nasıl olur? Biz ilk önce muzara harfini hasfediyoruz. Sonra son harfi cezimliyoruz. İki tane sükünlü harf yan yana olmadığı için, yani sondan bir önceki harf illet harfi olduğu için illet harfini de hasfediyoruz. Ne oluyor? Kul oluyor değerli arkadaşlar. Gördük. Kul sen söyle erkek. Gula burada müfret müzekker muhatabada ve bir de cem müennes muhatabada vavlar hasfediliyor ama diğer yerlerde vavlar geri dönüyor arkadaşlar. Neden? Çünkü burada kul dediğimiz zaman iki tane sükünlü harf, iki tane cezimli harf yan yana olmayacağından dolayı biz burada vav'ı hasfettik. Ama gula'da bakın lam hareketlendiği için artık vav'u söylememize engel bir durum yok. O yüzden illet harfi olan vav geri döner. Gul, gula ikiniz söyleyin. Gulu siz erkekler söyleyin. Guli sen bayan söyle. Gula ikiniz bayan söyleyin. Gul ne? Siz söyleyin. Bakın burada yine hasfedildi. Neden? Bu aslında kul ne idi? İki tane cezimli harfin yan yana gelmesi dile siklet verir, söylemesi zor olur. O yüzden illet harfi olan vav'ı hasfederiz, kulne şeklinde söyleriz değerli arkadaşlar. Evet, aşağıdakine bir bakalım. Aşağıda ba'a yebi'u bi'. Ba'a da ecvefi ya'i bir fiildir. Ba'a yebi'u yebi'u. Ne yapacağız? İlk önce muzara harfini hasfedeceğiz. Sonra son harfi cezimleyeceğiz. Son harfi cezimlediğimiz için iki cezimli harf yan yana durmaz. O yüzden illet harfi olan y'yi de sileceğiz. Bir kalacak. Müfrette bir, tesniyede bi a diye y tekrar geri dönüyor arkadaşlar.
Ama cemi müenneste tekrar y hasfediliyor. Y siliniyor, tamam mı? Bir, bi'a, bi'u, bi'i, bi'a, bi'ne. Bi, ba'a sattı, yebi'u satıyor. Bir sat demek. Bi'a siz ikiniz satın erkek. Bi'u siz satın erkekler. Bi'i sen sat bayan. Bi'a ikiniz satın bayan. Bi'ne siz satın bayanlar şeklinde mana veriyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki kelimeleri ezberlememiz istenmiş. Hemen bakalım. Validün baba, validetün anne, ammün amca, ammetün hala, halün dayı, haletün teyze, ceddün dede, ceddetün nine, veledün ve ibnün oğulken, bintün kız demek, ibnetün de kız anlamına geliyor arkadaşlar. İbnetün de kız çocuk anlamında. Hafidün torun, erkek torun, hafidetün kız torun, hamün kayın veya kayınpeder, dairetün uçak, dairatün uçaklar, derracetün bisiklet, derracatün bisikletler, derracetün nariye motor bisiklet, sekene ikamet etti, yeskünü ikamet eder, sükûnü ikamet etmek, dea dua etti, çağırdı, seslendi, yed'u dua eder, çağırır, seslenir. Daveten dua etmek, çağırmak, seslenmek. Duaün dua etmek, seslenmek. Same oruç tuttu, yesumu oruç tutar, savmün oruç tutmak, siyamün oruç tutmak, ehun erkek kardeş. Evet, şurada bir cümlemiz var. Hemen cümlemizi yapalım. Men kim hafera kazdıysa hufreten bir çukur li ehihi kardeşi için veka'a fiha o çukura düşer, o çukurun içinde bulunur. Yani kendisi düşer. Kim kardeşi için bir çukur kazarsa, yani şöyle bir şey, kendi kazdığı kuyuya düşer gibi, o çukura düşer arkadaşlar şeklinde aslında bir deyim olarak söylenilebilir. Men hafera hufreten li ehihi veka'a fiha orada bulunur. Yani o çukura düşer, o çukurun içerisine düşer. O yüzden fi harfi cerini kullanıyoruz arkadaşlar. Fiha o çukurun içerisinde bulunur değerli arkadaşlar. Evet, o çukurun içerisinde kendini bulur yani.
Bakalım bu haftaki diyalogumuza. Evet, şuradan başlıyor sanırım. Es'arul imarati galiyetün el an. Ne diyor? Es'arul imarati bina fiyatları galiyetün pahalıdır el an şimdi. Şimdi bina fiyatları pahalıdır. Esbeha oldu suqul ikarati igarat emlak. Emlak piyasası oldu. Nedir oldu? Mürtefi'un, mürtefian yüksek oldu. Emlak piyasası, emlak çarşısı yani piyasası diyeceğiz. Emlak çarşısı yüksek oldu. Fi halin çözüm var mı? Hel fi hallin dememiz gerekirken fi hallin çözüm var mı? La hallün li hazihil müşkile bu sorun için bir çözüm yok diyor değerli arkadaşlar. Evet, bu haftaki dersimiz sona ermiştir değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.